Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Balıkesir, ne mutlu Türk'üm diyene. 10 Ekim Dünya Balıkesirliler Günü gibi özel bir günde Cumhuriyet Meydanımızın ikinci etabını açmak için de bir aradayız. Cumhuriyet Meydanımızı tarihimizin gelecek ve ortak bir hafızasını da öne çıkarmak için hayata geçirdik. Atatürk'ümüzün hem ziyaretlerini anlatan hem de Cumhuriyetimizi anlatan rölyefi hep birlikte hayata geçiriyoruz. Tüm bu adımlar, bütün bu çalışmalar Balıkesir'imizin, yiğit Balıkesirlilerin çoktan hak ettiği İstiklal Madalyası'na gider yolun bir haritasıdır. Döşenen taşlarıdır. Çünkü bizler Balıkesiriz, Kuvayi Milliyeyiz hemşerilerim.